Seyrediyorlar ha, en çok onlar beni seyrediyor. Bütün düşmanlar sizden çok beni seyrediyor. Merak etme sen. Nereye gidiyorum, nereye geliyorum, izinli mi gidiyorum, izinsiz mi gidiyorum, kaçta izin aldım, izin almadım. Çeteleyi tutuyorlar vallahi. Çeteleyi tutuyorlar hem de. Ha, biz sizin usulünüzü biliyoruz. İplerinizi de kimin tuttuğunu da biliyoruz. Nasıl sizi Amerikalılar, İngilizler böyle oyuncak etmiş? Tabi o ekrandakinin haberi yok. Bana kafir diyenin haberi yok projeden haberi yok ki. O kadar beyni yok ki. Olsaydı zaten Müslümana kafir denmezdi. Korkardı. Çünkü hadis-i şerif açık. Fitneyi anlatıyor ha. Oradan başladım. Onlar memleketteki büyük fitnecilerden çünkü. Kardeşim onlar öyle bir fitneci ki karıyı kocasından boşatıyorlar. Onlarca belge var benim elimde. Şikayetçi var. Hocam başımıza bu geldi. Hanım beni terk etti. Kafirsin sen dedi. Gittiği işi de katıldı diyor. Ama onlara sorarsan işitle bir alakaları yok. DAEŞ diyoruz biz ona. Devlet olarak biliyorsunuz. işit ismini bozduk. İşit isminde ne var? İslam ismi geçiyor diye. Biz devlet olarak onu DAEŞ'e çevirdik. Yani direkt terör örgütü olarak burardık. Çünkü İslam'ın terörle bir alakası yok. Baba oğula küsüyor. Oğul babayı reddediyor. Sen kafirsin diyor. Ben çok böyle vakala karşılaştım. Fitneyi görüyor musun şimdi? İslam'la yapılan fitneyi görüyor musun? Bak kafirle savaş kolay dedim size. Adam çünkü çıkacak, Allah'a küfür edecek, kitaba küfür edecek, peygambere küfür edecek. Mücadele kolay. Ne yapacağımızı biliyoruz. Ama adam geliyor sakalıyla, geliyor diyor ki sen kafirsin diyor. Bir de iki tane ayet, 15 tane ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Tağutla alakalı. Hemen burada uyandı. Ben onunla ilgili video yayınladım zaten. Oha bana neler yapıyorlar onlar. Ne mesajlar geliyor bana, ne hakaretler, ne tehditler vuracaklarmış, kıracaklarmış. Bir tane resim yapmışlar, dürbün, dürbünün içine beni koymuşlar. E, ee, de koymuşlar. Şimdi şehlere karşılar, tarikatlara karşı ama kendi şehleri var. İsimlerini zikretmek istemiyorum yani bu adamların. Kürsüyü kirletmek istemiyorum yani. Çünkü bunlar Müslüman düşmanı. Hem de Müslüman görünümlü. Bak ben sana kafirsin demiyorum. Müslümana kafir diyen kafir olur diyorum. Kaide söylüyorum. Ehli kıbleyi biz tekfir etmiyoruz. Ehli sünnette böyle bir şey yok. Ama sen Müslümanları birbirinden bölüyorsun. Hadi al sana büyük bir fitne. Hem de fitnenin şahı. Kur'an'la insanları bölüyorsun. Bölücülük yapıyorsun. Efendim anayasal düzen böyleymiş, şu böyleymiş. Adam Müslümanım diyor kardeşim. İslam ahkamını seviyorum diyor. İslam ahkamını istiyorum diyor. Yok sen kafirsin. Sebep? Sen diyor bana bak diyor, bana diyor onu. Sen diyor yemin ediyorsun diyor bilmem ne imamlık yapmak için. Etmedim kardeşim böyle bir yemin. Edenini de görmedim. Kandırmayın insanları. Eskiden varsa bilmem. Son dönemde böyle bir şey görmedim. Bir yemin etmedim ben. Böyle kandırıyorlar. Neden? Aman Halil'i dinlemesinler ki. Çünkü Halil bunların ne mal olduğunu anlatıyor. Falancayı dinlemesinler aman. O da çünkü ne mal olduğunu anlatıyor. Bunlardan uzak durun kardeşlerim. Müslümanlara kafir diyenlerden uzak durun. Şekline, şüklüne aldanmayın. Şekline, şüklüne aldanmayın. Müslümana biri kafir diyorsa o adamdan uzak durun. Biz İslam ahkamı aşığıyız. Biz şeriat aşığıyız. Biz İslam'ın galibiyetini istiyoruz. Biz Kur'an-ı Kerim'in galibiyetini istiyoruz. Sen nereme benim kafir diyorsun? Bu kardeşlerin neresine kafir diyorsun?